Size bugün Light Hotspot versiyonunun son aşamasında senkronize işleminin kaldırılmasından bahsedeceğim. Burada gördüğünüz gibi Panther Dashboard'larda yeni bir versiyon yayınlandı ve burada artık madenci yüksekliği yazmıyor ve full senkronize yazıyor. Ee, bazı cihazlarda hala bu güncelleştirmenin görüntüsü gelmedi. Yani dashboard güncelleştirmesi gelmedi. Hala burada madenci yüksekliği yazıyor. Ama artık işte Light Hotspot'ta senkronize işlemi bitti. Artık aktive etme işlemi var. Şimdi, şimdi buradan rastgele bir tane cihaz açalım bir tane. Bunu anlatacağım size. Şimdi tıkladığımızda bir tane cihaza tıkladık mesela. Burada e, aktif diyor gördüğünüz gibi. Yani senkronize demiyor. Çünkü artık bloğu yakalama işlemi olmuyor. Daha çok aktif etme işlemi oluyor. İnaktif cihazlarda yapmanız gereken Tools'a basıp buradan e, Fast Sync'e hızlı senkronizasyonu tıklamak ve burada dikkat etmeniz gereken diğer şey de miner versiyonun güncel olması. Eğer Light Hotspot versiyonunda miner versiyonunuz güncelse zaten sistem otomatikmen e, internet alıyorsa cihaz aktif olacaktır ve senkronize olacaktır. Yani bağlanacaktır. Senkronize işlemi artık yok. Cihazlar senkronize olmak yerine bağlanıyor. Validatörlere bağlanıyor. Ee, bildiğiniz gibi artık sizin portlarınızın da bir önemi yok. Sistem bir validatöre bağlanıyor. Validatör üzerinden ilerliyor. Burada gördüğünüz gibi bir bağlantı kurmuş ve aktif olmuş. Ee, bir bağlantı kuramasaydı, versiyon eski versiyon olsaydı inaktif olacaktı. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey miner versiyonun güncel olup dashboard'unuzun ve işte tüm her şeyinizin güncel olup cihazın internet alıyor olması. Bu şekilde eğer e, eski bir versiyon dashboard'unuz varsa, mesela Pisces'lerde vesaire, cihaz, in, cihaz inaktifse Fast Sync tuşuna bir kere basmanız yeterli. Bir kere bastıktan sonra burada ne olursa olsun, yani burada senkronize ediliyor da senkronize ediliyor da yazsa, yukarıda bir yazıp aşağıda tam blok sayısı da yazsa, bir kere Fast Sync, tuş, Fast Sync tuşuna bastıktan sonra otomatikmen kapatın sayfayı, kendisi bağlanacaktır. Bir süre sonra burası aktif olacaktır. Yani artık e, bloğu yakalama işlemi yok. Sadece bağlantı işlemi var. Senkronize işlemi kalktı. O yüzden internet kullanımını da bu düşürecek. Onu da söyleyeyim size. İnternet kotalarınıza bakın. Muhtemelen kullanımınız da düşecektir. Anlatacaklarım bu kadardı. Görüşmek üzere.